Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bursa altılısına altılının ilk anda 2 numaralı Çakırdağlı, 3 numaralı Aliço, 8 numaralı Bekli ve sonlarda deli kuvvetiyle gelebilecek olan 10 numaralı Dolce Maya yazıp altılının ilk anı geçeceğiz arkadaşlar. Altılının ikinci anda acı sprint ile iştirak edecek olan 1 numaralı Akyazılı Belkıs ve 3 numaranın hızlandıracağı yarış ona çok çok daha yarayacağını düşündüğüm 6 numaralı Sweet Homer'u Nevzat Avcı idaresinde acı sprint ile, korkunç sprint ile kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum. Altılının ikinci anda 6 numaralı Sweet Homer. Altılının üçüncü 5 numaralı Ergüçlü, 6 numaralı Kapakçan, 7 numaralı Sancaktar ve aman aman dikkat edin 9 numaralı Buz Kralı olarak altılının üçüncü yanı sıralayacaksın. Altılının dördüncü yanında 1 numaralı Can Hıraş, aman aman bir Don Juan yavrusu 3 numaralı Kammakşah ve 5 numaralı Kudretli Tay olarak altılının dördüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü bir Can Hıraş, 3 Kammanşah ve 5 numaralı Kudretli Tay olarak altılının dördüncü yanı sıralayacağız. Altılının beşinci yanında 2 numaralı Full Mask'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Kestiği yerde 5 numaralı Özkan Rüzgarı korkunç sprint ile devreye giriyor arkadaşlar. Altılının beşinci 2 numaralı Full Muscle ve sonlarda deli kuvvetiyle gelebilecek olan 5 numaralı Özkan Rüzgarı. Altılının son ayağında 1 numaralı Porsuk Kızı, 5 numaralı Genç Mimar ve 6 numaralı Belil Naz yazıp bugün Bursa altılısını içeri atmayı hedefliyorum. Nalkapon TV'den herkese bol şans.